Reyna.
Valorant'ta zorbalık gören insanlar ne yapmalı?
Herif atsana bana.
Bunun içeriğini çektik bugün.
Valorant'ta seni en iyi tanımlayan karakter hangisi?
Kanka bir sus amına koyayım ya.
Ve nasıl zorbalanıyoruz izleyelim.
Bir sus
Bakın
Var mı bana
ya.
başladı zorbalığa.
alan?
Kim lan?
Sağ ol.
İçerik üreticilerinin zorbalığa uğradığını çok çok kez videolarda, yayınlarda denk geldik.
Sana diyorum oğlum, ne konuşuyorsun amına koyayım? Ya kim izler seni yarrak kafası?
Örneğin bu. Yani bir insan yeni başlamış olabilir içerik çekmeye veya kimse onu görmemiş olabilir. Keşfeti açık olmayabilir. İnsanlar ekipman eksikliğinden kaynaklı şekilde de olabilir. Kimseyi zorbalamanın bir mantığı yok. Beğenmediysen kardeşim E S C mutele geç. Hani bu oyun ve oyun için kimse kimseyi kırmasın. Alt üstü bir oyun yani. Neden zorbalık? Neden insanlar bu kadar kötü kalplilik yapıyor veya neden bu kadar zorbalık yapıyor? Adam içerik üretmek için emek harcıyor. Bir buçuk iki saat bilemedim bir gününü harcıyor. Bu kadar kolay değil bu işler. Hani beğenmiyorsan E S C geç, engelle. Oldu bitti. Bir oyun için kimse kimseyi kırmasın.